Arkadaşlar, Serrer Elektromekanik kanalından tekrar merhaba. Geçen videolarımızda baca sivici ile ilgili size açıklamalarda bulunmuştum. Şu an o baca sivicinin e, içini söktüm, sizlere sunuyorum. E, içindeki elementler, katmanlar neler, hangileri arızaya geçer size sunacağım. Şu görmüş olduğunuz silikon ve ortasında bir silikon, plastik karışımı ve ortada bir yayla ve arkasında mühürlenmiş, fabrikada kalibrasyonlaşmış, yani oynamaması için, yay için yapılmış bir vida. Bu katman buraya yapışık durumda. Özel bir yapıştırıcı, farklı bir yapıştırıcı. Sökerken çünkü yapışkan bir madde olduğu belli oluyor. Bunların aralarında kaçak olursa itme ve çekme kuvveti var burada. Bu özelliğini yitiriyor. İşte üç dört sene veya beş sene, altı sene dediğimiz bu parçanın özelliğini yitirdiği olay bu. Ve burada bir sivicimiz var. Bu sivicimiz de bu e, kombinin e, bulunduğu yerin ve kombinin bakımına göre farklılık gösterebiliyor. Eğer kombiniz güzel bakım olmuşsa bu görmüş olduğunuz parça da ona göre ömrü uzuyor. Ama belli bir seneden sonra özelliğini yitirebiliyor. Çok çalışmadan, bulunduğu konumdan, e, rutubetli mi, soğuk mu, sıcak mı e, durumundan dolayı e, bu parça ömrünü yitirebiliyor. Bakımlarda bunu kontrol etmek gerekiyor. Hatta bakımda bunun üstünü de temizlemek gerekiyor. Hafif bir kontak sprey ile sivice sıkarak, yani bu iç katmana sıkarak değil. Ee, bu da önemli. Bunu böyle açıp da tamir de edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Sonra kapatabilirsiniz eğer tecrübeniz varsa. Bu biraz yetenek işi. Kısa süreliğine bu parçanın biraz ömrünü daha uzatabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim. Beni beğenmeye devam edin. Yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı günler.